Aralarındaki on dokuz yaş fark nedeniyle bir dönem sık sık gündem olan Hazar Ergüçlü ile yönetmen Onur Ünlü'nün evleneceği yönünde iddialar atıldı. Röportajlarında mutlu olduklarını dile getiren çiftten evlilik sinyali geldi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Ünlü oyuncunun beş Kasım'da yaptığı paylaşımda tek taşı dikkat çekti. Parmağında tek taşı olan oyuncu o gün paylaştığı karelere mücevher emojisi koydu. Bir dönem Ergüçlü'nün ailesinin yaş farkı nedeniyle ünlüye karşı çıktıkları iddia edilmişti. Ergüçlü iki hafta önce evlilik fikri uzak veya yakın diyemem. Zaman zaman bunu Onur'la konuşuyoruz. Anne olmayı ve çocuk sahibi olmayı çok istiyorum demişti. Yıllar önce yayınlanan Cennet Mahallesi dizisindeki Ferhat rolüyle yıllardır adından söz ettiren Alişan, şarkıcılığın yanı sıra oyunculuk yapmaya da devam ediyor. Alişan şimdi de seksenler dizisinde konuk oyuncu olarak rol alacak. Temmuz ayında kardeşi Selçuk Tektaş'ı koronavirüs nedeniyle kaybeden ve sonrasında ailesine zaman ayıran Alişan, dizide rol alacağını da Instagram hesabından yaptığı paylaşımlarla duyurdu. Alişan dizinin oyuncularıyla pozlarını paylaşarak takipçilerini heyecanlandırdı. Müzik kariyerinin yanı sıra yaptığı oyunculuklarla da tanınan Alişan, ilk olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında çekilmeye başlanan Aynalı Tahir'de başrol oynamıştı. Alişan daha sonra ise Falçata Kemal, Kurt Kapanı, Aşkına Eşkıya, Cennet Mahallesi ve Dostlar Mahallesi dizilerinde rol almıştı. Yapımcılığını ve senaristliğini Birol Güven'in üstlendiği, yönetmen koltuğunda Uğur Yağcıoğlu'nun oturduğu, kadrosunda Özlem Türkad, Şoray Uzun, Ayşe Tolga, İlker Ayrık ve Zeynep Demirel gibi isimlerin yer aldığı seksenler dizisinde artık Alişan da kadroya dahil oldu. Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç'la yollarını iki bin on dokuzda ayıran İrlandalı model Chloe Loughnan boşanmasının ardından ülkesine dönmüştü. İki yıl aranın ardından İstanbul'a gelen Loughnan Kuruçeşme'de görüntülendi. Uzun zaman sonra suskunluğunu bozan Chloe Loughnan'a zor günler geçiren eski eşinin yaşadığı maddi sıkıntılar soruldu. Hayatımda drama istemiyorum ifadelerini kullanan model hakkında çıkan haberleri takip etmediğini ifade etti. İrlanda'da ailesiyle birlikte yaşadığını ve huzurlu olduğunu belirten Loughnan, dedikodu sevmiyorum, böyle şeyler konuşmak istemiyorum. Şimdi hayatımı çok huzurlu yaşıyorum. Nafaka konusuna girmek istemiyorum. Ben öyle bir insan değilim diyerek Ortaç'ın söyledikleriyle de ilgilenmediğini vurguladı. Öte yandan Loughnan hakkında yaptığı eleştirilerle sık sık gündeme gelen Serdar Ortaç, yaklaşık dört ay önce Kuruçeşme açık hava sahnesinde hayranlarıyla buluşmuştu. Ortaç daha önce şeytan görsün yüzünü dediği eski eşi hakkındaki sorulara ben Chloe'ye beddua etmedim. on sene bana bakmış, hayat arkadaşlığımı yapmış kadına beddua etmem. Sadece şeytan görsün yüzünü dedim. Çünkü ona kızdım diye konuşmuştu. Cebime giren her kuruş eski hanıma gidiyor diyen ünlü şarkıcı sözlerini şöyle sürdürmüştü. Neden nafaka verdin diyeceksin. Verdik işte o zaman. Bir aptallık. Nafaka verdiğim için çok pişmanım ama ödeyeceğim.
Evlendiğiniz için pişman mısınız sorusuna da cevap veren Ortaç, böyle nafaka istemeseydi, haciz koymasaydı pişman olmazdım. Sanki düşmanmışız gibi. Beni sevdin, evlendin. Şimdi neden evime haciz koyuyorsun? Bir tane evim var, onu mu istiyorsun sözleriyle tepkisini dile getirmişti. iki bin on dört yılında evlenen çift iki bin on dokuzda anlaşmalı olarak boşanmıştı. Pandemi döneminde eşine nafaka ödemeyen Ortaç, haciz kararıyla şoke olmuştu. Ünlü şarkıcı boşandığı eski eşi Chloe Loughnan'a yedi yüz bin lira nafaka ödediğini, buna rağmen dava açtığını ve evine haciz getirttiğini söylemişti. Yargı dizisinin başrol oyuncusu Kaan Urgancıoğlu önceki akşam menajerleriyle bir mekanda yemek yedi. Yemekte alkol tüketen oyuncu mekan çıkışı kendisini bekleyen basın mensuplarını görünce gerildi. Yanına gelerek soru sorulmasından rahatsız olan Kaan Urgancıoğlu, "Arkadaşlar gecenin bu saatinde konuşmayacağım. İki saattir bizi beklediğinizi biliyorum. Alkol kullandım. Sizinle de konuşmayacağım. Menajerlerimle birlikte yemek yemeye geldim. Teşekkür ediyorum. Bir şey soracaksan da sabah sorarsın. Bu saatte hiçbir şey soramazsın bana" dedi. Basın mensuplarının ısrarı üzerine iyice sinirlenen Urgancıoğlu, görüntü alan kamerayı tutunca araya menajerleri girdi. Tartışma sonrası kendisine sorular soran muhabirin adını ve çalıştığı kurumun adını öğrenen oyuncu hiçbir şey söylemeden uzaklaştı.